Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce e, bazı arkadaşlarım sesimin kısık geldiğini söyledi. E, yani en kısa zamanda mikrofonumu değiştireceğim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. E, umarım hani videoların en azından içeriğinden faydalanabiliyorsunuzdur. E, hemen e, sizi çok bekletmeden detaylara geçelim. E, bu tarz öncelikle alımlardan, başvurularından, e, detaylarından haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. E, bildirimleri de açabilirsiniz. Başvuruların e, şimdi başladı arkadaşlar. Detaylarına geçelim. Hangi, kimler başvurabiliyor bu alımlara, onlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar detaylarını, hangi bölümlerden e, alımlar olduğunu size söyleyeceğim. E, fakat bu hani e, size uygun bir alım değilse de yine takip etmeye devam edin. İlla ki size uygun alımları da e, paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi direkt alımlara geçelim. Burada en az yetmiş taban puan istiyor hepsinde arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Ee, onun haricinde lisans mezunu için memur alımı var. E, on kişilik bir kontenjan açmış. Siyasal bilgiler, iktisadi ve idari bilimler, iktisat işletme fakültelerine bağlı bölümlerden veya denkliği YÖK tarafından kabul edilen yurt dışındaki veya yurt dışındaki bölümlerden mezun olmanız da yeterli oluyor. Mühendis arkadaşlarımdan on kişilik bir kadro var. E, mühendis olarak da bana yazan arkadaşlarım oluyor. Hani bu bölümden işte şu puan aldım, atanabilir miyim? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tarz alımları paylaşıyoruz. E, yani videolarımı kaçırmayın. Yani size uygun alımlar da burada oluyor. Bilgisayar mühendisi, bilişim sistemleri mühendisi, elektrik, elektronik, e, burada fizik, kontrol ve otomas-, otomasyon, e, ondan sonra matematik, yapay zeka mühendisliği gibi birçok mühendislikten alımlar olabiliyor. Grafiker alımı var arkadaşlar, bir kişilik. Grafik sanatlar, grafik sanatları, e, burada görsel iletişim, görsel sanatlar ve görsel iletişim gibi. Onun haricinde ön lisanstan da yine aynı şekilde grafik tasarımdan mezunsanız yine değerlendirebiliyorsunuz bu alımı. Sekreter alımı var. Büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik. Bu benim beğendiğim bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alımları şu anda artık normal sekreter olarak düz memur almıyorlar maalesef. Ee, yani düz memur olup da çok yüksek puan alan arkadaşlarım var. Ee, onların puanlarını da değerlendirmeye çalışıyoruz ama burada e, artık gördüğünüz gibi sekreterleri, yani masa başı dediğimiz işe büro yönetimi, yani bu mesleği okuyanları e, artık e, tabii bu da güzel bir şey aslında. E, burada büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik okuyan arkadaşlarım artık burada sekreter olarak başvurabiliyor. dokuz kişilik kontenjan açılmış. Yani bu bölüm arkadaşlar, tekrar söylüyorum, sevdiğim bir bölüm. Bu bölümü değerlendirin. Tekniker olarak beş kişilik bir kontenjan açılmış. Bilgisayar programcılığı, bilgisayar teknolojisi, bilişim güvenliği teknolojisi, elektrik, elektronik haberleşme teknolojisi, elektrik teknolojisi, elektronik teknolojisi gibi e, web tasarımı, kodlama bölümlerinden veya denkliği YÖK tarafından kabul edilen bölümlerden mezun olmanız yeterli oluyor.
Ee, burada lise ortaöğretimden e, mezun olan arkadaşlarımdan bilişim teknolojileri alanı kapsamında yer alan ağ işletmenliği ve siber güvenlik, yazılım geliştirme, bilgisayar teknik servisi, veri tabanı programcılığı veya web programcılığı. Şimdi arkadaşlar bu siber güvenliğe takıldım ben. Bu siber güvenlik de eğer sertifikasını alabiliyorsanız alın, bölümü varsa okuyabiliyorsunuz okuyun. Okuyun. Yani şu anda devletin e, siber güvenlik tarafında da bir açığının olduğunu görüyorum. Buralarda çok fazla bir alım yapıldığını da görüyorum. Eğer okuma imkanı olan varsa ya da sertifikasını alma imkanı olan varsa cebinde bulundursun arkadaşlar. Onun haricinde elektrik elektronik teknolojisini mesela bununla ilgili bana mesaj atan arkadaşım olmuştu. Hani böyle bir atama var mı? İşte e, atanabilir miyim? Gördüğün gibi arkadaşlar bu tarz alımları paylaşıyorum. Bu sefer örnek veriyorum, siz kimya teknolojisinden bana sormuşsunuzdur. E, şu anda bu alımda yok ama mesela diğer alımda olma ihtimali olabiliyor. Onun haricinde burada şoförlük kadrosu var. Yani burada herhangi bir ön lisans mezunu olmanız ve herhangi bir veya yani herhangi bir orta öğretimden mezun olmanız, herhangi bir liseden yani düz, düz liseden bile mezun olmanız yeterli. Burada en az yetmiş puan almanız gerekiyor ve beş yıl beş yıllık bir B sınıfı ehliyetine sahip olmanız gerekiyor. Eğer bu şartları sağlıyorsanız arkadaşlar e, mülakata çağrılıyorsunuz. Yani sözlü sınava çağrılıyorsunuz. Sözlü sınavda da mesleki bilgi ve mesleği yeteneği, yani mesleğinizle ilgili size sorular sorulacaktır. Bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade etme, yani sizin iletişiminizi nasıl hani kendinizi ifade ettiğinizle ilgili bir puanlama olacaktır. Genel yetenek, genel kültürden, davranış ve tepkilerin mesleğe uygunluğundan, özgüveni, bilimsel ve teknolojik gelişmeleri açıklığından burada e, bir sizi sınava tabi tutacaklar. Yani tabi arkadaşlar bir sözlü sınavın olması burada e, can sıkıcı bir durum oluyor. Ama şansınızı deneyin arkadaşlar. Yani hani sonuçta e, öğretmenlikte de mülakat var. Birçok meslekte de mülakat var. E, mülakatı başarılı geçip atanan arkadaşlarımız da var örnek olarak. E, yani bunları, bu alımları eğer uygun şartları sağlıyorsanız bu alımları denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.